Demek öyle dedi Özgür.
Çok büyük bir yalanın içine düştük, farkında mısın?
İyi de Levent neden böyle bir şey yaptı acaba?
Bunu kendisine soralım mı?
Soralım. Doktor Levent Yazman'ı ara.
Efendim Serdar'cığım?
Levent hastanede misin?
Gel. Ah, oo, kimleri görüyorum.
Levent, nasılsın?
Serdar'cığım. İyi. Siz?
Biz hiç iyi değiliz.
Bir problem mi var?
Aslında biz de tam onu sana soracaktık Levent'ciğim. Nedir problem?
Ne gibi mesela?
Bana yalan söylemen gibi mesela.
Yalan mı? <laughs> Ne yalanı?
Özgür'ün bana aşık olduğu yalanı.
Aa, <clears throat> o mesele. Yalan mıymış o? Kim söyledi bunu sana? Her kim söylediyse bana iftira atıyor. Yo yo yo. Özgür sana deli gibi aşık.
Özgür'ün kendisi söyledi.
Hadi ya. Kendisi söyledi demek. Vay adi herif. İnanılır gibi değil.
Levent, neden böyle bir şey yaptın? Anlatır mısın lütfen?
Teessüf ederim Serdar. Bak, bir doktor olarak bir doktora soruyorum. Gönülden soruyorum. Gerçekten sana yalan söylediğimi mi düşünüyorsun?
Levent, yapma lütfen.
Ah. <laughs> Çok yazık. Bence burada büyük resmi görmüyorsunuz. Burada kandırılan siz değil, ben oluyorum.
Ne demek istiyorsun Levent'ciğim?
Gerçekten şoktayım şu an. Özgür, hedef şaşırtmak için Yeşim'i kullandı.
Ne amaçla?
Ne amaçla?
Ezgi'ye olan ilgisini kamufle etmek amacıyla tabii ki.
Bingo! Vallahi bravo ya, vallahi bravo. Abine şaşkınım şu anda. Yani Serdar'cığım seni gerçekten tebrik ediyorum. Ya sadece sizi değil, beni de kullandı. İnanılır gibi değil. Fakat Serdar nasıl çözdün olayı? Tam bir doktor zekası abinin. Müthiş. Yani tebrik ediyorum. Seni çok tebrik ediyorum.
Ezgi'ye bir şey hissettiğini bilerek yanında olması beni rahatsız eder. Ve benim de bu durumu çözmem lazım.
Evet.
Tamam Levent. Teşekkür ederiz. Vaktini aldık.
Aa, ne demek Yeşimciğim? Ne demek öyle şey olur mu? Vallahi şu anda kahroldum. Kendimi kullanılmış ve bir kenara atılmış peçete gibi hissediyorum.
Takma kafana Levent. Biz hallederiz.
İnşallah. Hadi inşallah. Hadi. Ay, bir an ödüm koptu. Sinirden gülüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.